Herkese merhaba. on birinci bölüme geldik. Bu bölümde tam kırk dört yepyeni eşya açılıyor. Her zamanki gibi önce şöyle bir hızlıca göz atıyorum eşyalara. Sonra bomba gibi etkinliklerle devam ediyorum. İlk olarak bugün de beraber yapacağımız etkinlik geldi. At görevi. Ee, bir çiftlik var. O çiftliği inşa edeceğiz ve oraya atlar satın alabileceğiz. Şimdi bu diğer açılanları da size hemen kısaca anlatayım. Ee, İkincisi yavru köpek ve kedi görevi. Bu görevi yapınca Sim kasabasındaki evcil hayvan dükkanından tatlı mı tatlı yavru köpekler ve kediler alabiliyoruz. İkincisi ev güzelleştirme görevi. Bu görev sayesinde simlerimizi emlakçı yapabiliyormuşuz. Favori evlerimizi Sims FreePlay ekibine gönderip e, bu bize açılan evler var ya, oralarda yayınlanmasını sağlayabiliyormuşuz. Şimdi yapacağımız görevle alakalı bilgi veriyor. Ee, bu görevi tamamlayınca çiftliğe at ekleyebiliyormuşuz. Ayrıca sınırlı süreli özel bir ödül olan sihirli unicorn tablosunda kazanma şansı yakalıyormuşuz zamanında bitirirsek. Hemen altındaki unutulmaz danslar görevi. Bu görev salsa dansı hobisini açıyormuş ve sınırlı süreli ödül olan Latin halılarını kazanabiliyormuşuz. Bir sonraki kamp rehberi görevi. Ee, bu görevde kamp alanı ve doğada hayatta kalma hobisi açılıyormuş. Ödül olarak da uyku tulumu veriliyormuş. Kuaför salonu açılmış, yani açabiliyormuşuz artık. Ee, bu sayede simlerimize yepyeni saçlar ve modeller, aksesuarlar gibi şeyler satın alabiliyormuşuz. Sonuncuyu beraber anlatayım. Bir polis merkezi inşa edebiliyoruz. Bir de film stüdyosu inşa edebiliyoruz. İşte ikisinde de para kazanabiliyoruz. Simlerimiz işte polis memuru olabiliyor ya da oyuncu olabiliyor falan. Bunlarla alakalı ben detaylı bir video çekeceğim. Bu görevleri sırası geldikçe tek tek yapacağız ama ben önden hazır çıkmışken her zamanki gibi anlatıyorum. Biz artık görevi yapmaya başlayabiliriz. Teleskopla at gözlememizi istiyor. Neyse ki ben önceden teleskop almıştım. Ama siz de kolayca bulabilirsiniz diye hobi mağazasından nasıl alacağınızı gösterdim. Tekrar evime geldim. Teleskopa tıklıyorum. Görev tamam. Şimdi gizemli adaya gitmemizi istiyor. Hiç şehre tıklamıyorum. Hemen yanındaki o volkan gibi benzeyen şeye tıkladığımda zaten gizemli adaya gelmiş oluyorum. Görev tamam. Şimdi bize diyor ki git ve o güzel çiftliği bul. Hemen çiftliğin üzerine tıkladığımda bu görev de tamam. Şimdi gizemli adayı aramamızı istiyor. Hemen eve gidiyorum. Telefona tıklıyorum. Bu görevi de bitirdik.
Şimdi at bakımı yüz bir kitabını okumamızı istiyor. Biraz da temizlik lazım tabii. on bir saat sürüyormuş bu. Ben yine son dört saat kala dayanamadım ve hızlandırdım. Bu da bitti. Yine gizemli adayı aramamızı istedi. Hemen telefona geldim. Ve bu görevi de tamamlamış olduk. At çiftliğini açmak için çilingir arıyormuşuz. Bilgisayara tıkladım. En iyi çilingirler diye arattım. Görev tamam. Ve işte beklenen an. At çiftliğini kurabiliyormuşuz artık. Hemen gidiyorum adaya at çiftliğini kurmak için. on saat sürecekmiş. Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Şimdi bir simin çiftliğe gidip bakmasını istiyor. Hemen gidelim. Bir bakalım neler varmış. Simi çağırmayı unuttuk. Hemen çağırdım, görevi tamamladım. Şimdi bu gelen simin etrafı temizlemesini istedi. Hemen etrafı temizliyoruz. Şimdi dört arkadaşımızı da çiftliğe çağırmamızı istiyor. Tek başına temizlik olmazdı. Kim var kim yoksa hepsini tek tek çağırdım. Ama öncesinde şu an bunlar burada çalıştığı için diğerleri yani. Onların hemen hızlıca işlerini iptal ediyorum. Ondan sonra herkesi buraya topluyoruz. Şimdi hep beraber el ele temizlik yapıyoruz. Ekip ruhu bambaşka bir şey. Ben de burada simlerimi amele gibi kullanıyorum tabii ki. Buraları yine de hızlıca göstermek istedim. Burada hepsi işte bir şeyler yapıyor. Kimisi toprak kazıyor, kimi taşı söküyor falan filan. Ee, burada bazılarının görevleri hızlı bitti, bazılarınki uzun sürüyor. Hızlandırabildiklerimi hızlandırıyorum, hızlandıramadıklarımı da bekliyorum tabii ki. Temizlik bitti. Biraz televizyon keyfisi yapmamızı istiyor. At kanalını izleyecekmişiz. Yani atla alakalı ya belgesel ya da dizi tarzı bir şey izlememizi istiyor. İzlerken uyuyakaldı burada. Uyandı ama televizyonu izliyor galiba. Yan izliyor. Neyse bu görevi de tamamladık. İşte en komik görev geldi. Bir simimiz diğer simimizi fırçalayacak. Canım bu nasıl pratik demeyin, oyun bu. Şimdi bir diğer simi motive etmemizi istiyor. Hadi yaparsın, sen en iyisisin falan diye böyle bir konuşma yapıp motive ediyoruz. Şimdi çiftliğe bir at alabilmek için önce atın duracağı yeri inşa etmemiz gerekiyormuş. Hemen onu hızlıca inşa ettim, hızlandırdım. Çiftlik sahibini aramamız gerekiyormuş. Hemen önce eve gidiyorum, telefona tıklıyorum.
Hızlandırdım. Bu görev de bitti. Sonunda çiftliğe bir at alabileceğiz. Önce hemen bir çiftliğe gidiyorum. Sizinle atlara bir göz atalım. İki tane alabileceğimiz at açılmış sadece. Diğerleri görevli açılıyormuş. Ee, ama zaten onlarla alakalı bir video çekerim. Çünkü bunun tamamı bitmeden, yani çiftliğin tamamı bitmeden ben bu videoyu atmış olacağım. O yüzden hem atları aldığım haliyle hem de tamamının bitmiş haliyle size yine bir video atarım. Atı aldım. Artık bir atımız var. Adını Fırtına mı koysam acaba? Neyse, son olarak simimizin gelip e, atı beslemesini istiyor. Karnı acıkmış. Hamiş kadın besliyor. Çok tatlı bir görüntü oldu bence. Böylece bir görevimizin daha sonuna geliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.